Yeri düzledin mi?
Evet, tamam şöyle. Heroş'un olduğu yer şurasını kurarız.
Hayır Serkan, şöyle. Serkan böyle, o taraf değil, böyle. Serkan böyle.
Gel gel kardeşim.
Bunu ser yerine.
Hera dışarıda mı?
Evet.
Şu mamasını da verir misin? Oo, tuttun. Ben sobanın üzerine açıyorum yemeği.
Evet. Ben az daha odun koyayım da.
Evet. Aslında bana çaydanlığı getirsen önce bir su kaynatsan biraz.
Olur. <laughs> Ulan 2, 3. Bir yere yatmıyorsun ya. He? Ne oldu? He? Ponçik mi oldu? Ne?
<laughs> Ha, yine boğuşmaya başladınız.
Bunu mu kırım yaparım? Ay!
Yavaş kızım. Serkan.
Efendim?
Bunu nereden kısacağım altını ben? Sobanın.
Şu alttaki halka var ya.
Tamam.
Sağa sola oynatacaksın.
Çünkü çok kaynıyor. Ha, kapanacak mı delikler?
Tamam ha. Kapanmadı mı?
Kapandı, tamam. Şimdi yavaş yavaş pişsin yemek.
Tamam, o odun yavaş yavaş yanar.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün aksilik aksilik üstüne. Tam evden çıkarken çantayı bagaja koymamışız.
Ezdik.
Maalesef üstünden geçtik. Canımız ona sıkıldı. Sonrasından su torbası vardı Nurgaz'ın. Onu kendimiz biraz dönüştürmüştük. Ve günlük su ihtiyacını el yıkama olsun ya da herhangi bir şey yıkama olsun. Onu kullanıyorduk. Üstüne o da delinmiş.
Zarar üstüne zarardayız.
Evet. Biraz keyfimiz kaçtı. Ama yine de bugün havadar yükseltsene bakmadım ha, burası kesin bir şey vardır ha. 1700 vardır yani.
O yüzden de soba yaktık gece ne olur ne olmaz diye.
1700 rakım. Soba yaktık. İşte yemeğimizi soba üstünde yapıyoruz. Gece de geçen haftaki kampta Heracım ne oldu kızım?
Bir şey huzursuz oldu ama ben...
Mamasında bir şey mi var onun?
Ya.
Karınca yok değil mi o mamasında?
Hayır hayır. Şu fırçadan korktu galiba.
He, tamam. Geçenki gitmiş olduğumuz kampta yağmura yakalandığımızda gece yani tam üçlük de denmez ama sobada yakılsaydı yanardı da iyi de olurdu.
Yanardı.
Bu kez şeye bırakmayalım dedik.
Şansa bırakmayalım işimizi.
Şansa bırakmayalım dedik. Sobamızı kurduk. Gece muhtemelen yakmayacağız ama yine de kurulu bir vaziyette dursun.
En azından yemeklerimizi pişiriyoruz.
Evet. Gel. Dayağı yersen sen görürsün. Senin evde bir maçımız var. Şu haline bak haline. Seni tıraş edeceğim çocuk. Ne oldu? Şu burnunun olduğu yerde bir şey var.
Ya bu...
Siyahlık var. Bakar mısın bir? Ottur muhtemel ama.
Ot ot.
Ha tamam.
Şey. Bunu kenara alsam ben.
Dur bir dakika, ben onu alayım, sen alma.
Ama dur biraz daha kaynasın ya. Dur dur. Bekle bekle. 5-10 dakika daha kaynasın da.
Kenara koyalım, sonra şey yap. Pilav yap işte.
Pilav yaparım.
Ha.
Ah! <laughs> Yakalayamazsın.
Geç öne geç.
Gel. Düş önüme. Önüme düş.
Tamam, pilav da demlenirken fasulyeyi ısıtırız.
Heroş.
Ama biraz daha su eklemem gerekiyor.
Gözüm üstünde Heroş.
Bugün çok rahat davranıyor.
Kaçasın var galiba.
Yine biraz soğumuştur, ısıtalım. Bir dakika. Bir dakika. Serkan, bir de sobaya su koysak da çay demler miyiz ki?
Olur. Sev, güneşi batırdık.
<laughs> Bugün de gitti mi?
Gitti.
Bir gün daha ha?
Biber de sana vereyim mi?
Niye yemiyorsun? Heracığım mamanı yer misin kızım? Benim üstüme ne damlamış? Heroş.
Şuradaydı.
Şu şey yatağı bırakıyorsun. Çadırı bırakıyorsun, gidiyorsun dışarıya yatıyorsun ya. Pis çocuk.
Alabilir miyim? Aldım valla.
Az demleseydin.
Çok demledim galiba.
Bu aralar zor uyuyorum Seyf. Heroş'um o zaman bu yatakta ben yatayım kızım. Sen kenara çekildiğine göre. He? Yatayım mı buraya ben? Karınca gidiyor Seyf yatağın üstüne.
Yani arazide her şeye hazır olmak lazım. Geçen de örümcek vardı değil mi? Geçen kampımızda mıydı? Bir öncekinde miydi? Saat 4.30 yağmur başladı. Nereye?
Şu brandayı sermem lazım. Şimdi şeye baktım da hava durumuna baktım. Maalesef ki yani bizim için kötü, doğa için güzel bir haber. Sabaha kadar yağmur gösteriyor. Brandayı çekmem lazım.
Öyle işte. Tamam. Geleyim mi ben de?
Hayır hayır sen ye. Heroş'un üstüne bir şey ört diyeceğim de.
Ben onun kıyafetini giydireceğim yani ben.
Bu sobayı söksek mi? Çünkü bunun yerinden, baca deliğinden akıtabilir bu. Sobaya akar yani.
Hoppa. Sökelim.
Sobaya akmasın su.
Tamam. Evet.
Ben sadece bacayı sökeyim, bacayı alayım, kapağını da kapatırım, tamam.
Paslanır. Hı hı, tamam.
Aferin. Hoppa. İyi geceler Serkan.
Yağmur yağacak diye bir telaşa kapıldık. Sobanın borusunu sökmüştüm. Arabanın altına koydum ıslanmasın diye. Ki zaten ıslansa ne olacak? Zaten çelik saç da. Arabayı biraz yerinden oynatayım demiştim. Borunun üstünden geçtim. O yüzden diyorum hala zarara çalışıyorum diye. Size bu bize bir mesaj olabilir mi? Bugün gelmeyecektik galiba.
Kim bilir?
Kim bilir? Bilmiyorum. Neyse.
Mesajları doğru oku o zaman.
Haklısın.
Bence uyu yani. Bir an önce uyu. Hemen uyu hatta yani.
İyi hadi tamam hadi. Kapatıyorum işte.
Hı, İyi geceler.
Hadi. Heroş'um kızım.
O da korktu çok.
Yağmur yağmaya görsün Heroş.
Yağmurdan değil, sesten. Çıkan sesi sen duymadın.
Ben de çantayı gördüm de onu duydum.
Ben de Serkan diye bağırdım. O da ona korktu, sıçradı.
Her şey üst üste.
Aynen.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Çık.
Ay. Havaya bak Serkan. Karşıya yağmur yağıyor galiba.
Hayır canım, ne alakası var.
Sis mi?
Siz tabii baksana her tarafa çökmüş.
Hava soğumuş.
Şeyler gidiyor.
Hadi hemen toplanıp gidelim. Şunu al.
Şu yanında çıkıyor. Ne oldu?
Nereye bakıyorum?
Gidiyor.
Hera. Onlar uçuyor kuzum, sen yetişemezsin onlara, gel. Hop bir de.
Serkan dün akşam arabayla ezdiği soba borusunu düzeltmeye çalışıyor.
Bir kampın daha sonuna geldik.
Aksiliklerle dolu bir kamp diyelim.
Evet Sev, özellikle sen bunu belirt.
<laughs>
Dost musun düşman mısın belli değil.
Böyle eşyalarımıza zarar gelecek birkaç olay yaşadık.
<laughs> Maalesef.
<laughs> Dolayısıyla biraz keyfimiz kaçtı ama olsun. Cana geleceğine mala gelsin diyoruz. Yağmur da başladı. Yolumuz uzun yavaştan.
Gidelim.
Evet. Yeni kamplarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yo, ben buradan gidecektim.
<laughs>
<laughs> Akıl mı koydun?
Ben de diyorum ki niye bu tarafa yürüyor?